Haberin merkezi Urfa Değişim T V ekranlarına hoş geldiniz. Ben Sinan Cin. Tarihler yirmi altı Mayıs'ı gösteriyor. Günlerden ise pazar ve günün gelişen gelişmeleri sizlere aktarmak için de Değişim T V ekranlarındayız. Hazırsanız Şanlıurfa dahil on üç ilde yapılan operasyonla başlıyoruz. Aralarında Şanlıurfa'nın da bulunduğu on üç ilçede yasa dışı bahis ve nitelikli dolandırıcılık suçlarına yönelik jandarma tarafından düzenlenen Sibergöz kırk bir operasyonlarında altmış beş şüpheli yakalandı.
İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, Jandarma Genel Komutanlığı Siber Suçlarla Mücadele Daire Başkanlığı koordinesinde, İl Jandarma Komutanlıklarınca Konya, Adana, Mersin, Ağrı, Kastamonu, Malatya, Antalya, Mardin, Gaziantep, Diyarbakır, Şanlıurfa, Hatay ve Karaman'da Sibergöz kırk bir operasyonları düzenlendiğini açıkladı. Malatya ve Diyarbakır İl Jandarma Komutanlığı Siber Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüklerince yapılan çalışmalar sonucu, Malatya ve Diyarbakır merkezli Adana, Mersin, Mardin, Gaziantep, Şanlıurfa, Hatay ve Karaman'da düzenlenen operasyonlarda, sosyal medya platformu üzerinden sahte klima ve tarım aleti satışı ilanı vererek vatandaşlarımızı dolandıran ve haksız kazanç sağladıkları tespit edilen yirmi şüpheli yakalandı.
Ayrıca operasyonlarda suçtan elde edildiği tespit edilen beş adet lüks araç ile çok miktarda ziynet eşyasına el konuldu.
Güneydoğu Anadolu bölgesinin tarihi ve turistik kenti Halfeti'de gece saatlerinde çıkan yangın gece karanlığını gündüze çevirdi.
Edinilen bilgiye yangın, gece saatlerinde Şanlıurfa'nın tarihi ve turistik kenti Halfeti'de yaşandı.
Halfeti Seyir Tepesi yanıyor. Ateş atmışlar.
Seyir Tepesi olarak bilinen ve Halfeti'ye hakim bir noktada çıkan yangın, kısa sürece fıstık ağaçları ile çalılık alana sıçradı.
Şekilde yanıyor. Of. Of of of. Yazık ya. Yazık, Allah sizin cezanızı vere sizin. Dünya kadar yerlere bak ya.
Yangını fark edenler durumu itfaiye ekiplerine haber verdi.
Ağaçlar, mağaçlar hepsi yandı ya. Tüh be. Aman yarabbi tövbe.
Olay yerine giden ekipler, geniş bir alana yayılan yangına müdahale ederek söndürmeye çalıştı.
Şanlıurfa'da yıldırımın düştüğü ağaç alev alırken üzerindeki kuşlar ise telef oldu.
Edinilen bilgiye göre olay, akşam saatlerinde Şanlıurfa merkezde yaşandı. Şiddetli sağanak yağışla birlikte yıldırım düştüğü bir palmiye ağacında yangın çıktı.
Alevler ağacı sararken üzerinde bulunan kuşlar ise telef oldu. Vatandaşlar, yere düşen yaprakların arasında hayatta kalan kuşları kurtarmaya çalıştı.
Haber bültenimize Diyarbakır'dan bir haberle devam ediyoruz. Diyarbakır'ın Çüngüş ilçesinde hafif ticari aracın takla attığı kazada dört kişi hafif yaralandı.
Edinilen bilgilere göre, Çüngüş ve Çermik ilçeleri arasındaki yolda M ve P idaresindeki otuz üç A L F dört yüz on bir plakalı hafif ticari araç, sürücüsünün kontrolünden çıkarak takla attı.
Karışmayın abi, karışmayın. Niye karışıyorsunuz?
Kazada sürücü ile birlikte aynı aileden N P, M P ve S P hafif yaralandı. Kazanın yüz on iki acil çağrı merkezine bildirilmesi üzerine olay yerine sağlık ve jandarma ekibi sevk edildi.
Emre onu bir kaldır. Kaldır, yere sürtmesin. Gel böyle gel. Kaldır Emre, kaldır, yere sürtmesin.
Yaralılar, ilk müdahalelerinin ardından Çüngüş ve Çermik Devlet Hastanesi'ne sevk edildi.
M B.
Direkt Ergani yoluna Hilmi Aksoy'a. Ergani yoluna, Ergani yoluna.
Kazayla ilgili inceleme başlatıldı.
Haliliye Belediyesi Çevre Koruma ve Kontrol Müdürlüğü parklarda yürüttüğü ağaç dikimi, çiçek ekimi ve peyzaj çalışmaları ile yeşil alanları vatandaşlar için yaşam alanlarına dönüştürüyor.
Çevre Koruma ve Kontrol Müdürlüğü, Yeşilin ve Doğanın Kalbi Haliliye sloganıyla çalışmalarını sürdürüyor. İlçeye kazandırılan yeni parklar ile yeşil alan miktarını arttıran ekipler, mevcut parklardaki düzenleme çalışmalarını devam ettiriyor. Yapılan peyzaj çalışmaları ile ağaçlar ve çiçekler, park ve bahçelerde toprakla buluşturuluyor. Ali Şelli Parkı, Mustafa Direkli Parkı ve Arap Hoca Parkı'nda yürütülen hummalı çalışmalarda rengarenk çiçekler ve ağaçların buluştuğu yeşil alanlar ile parklara estetik görüntü kazandırılıyor. Öte yandan, yemyeşil bir Haliliye için sahada çalışmalarını yürüten ekipler, ilçeye kazandırdıkları yeni parklarla ise kişi başına düşen yeşil alan miktarını her geçen gün artırıyor.
Diyarbakır'da yasa dışı bahis çetesi iki aylık takibin sonucunda çökertildi. Gözaltına alınan on iki şüpheliden dokuzu tutuklandı.
İl Emniyet Müdürlüğü Siber Suçlarla Mücadele Şubesince yasadışı bahis yapan çete, iki aylık çalışma ile takibe alındı. Siber takibe alınan yasadışı bahis çetesi, on iki şüpheli, ev ve işyerlerine gerçekleştirilen eş zamanlı operasyonda yakalandı. Örgüt liderinin dijital bahis adı altında kurduğu suç örgütü polisin siber araştırmaları sonucu deşifre edildi. Şüpheliler, internet kafe görünümlü işyerlerine güvendikleri kişileri aldığı belirlendi. Çete üyeleri, siber polisine yakalanmamak için yasadışı bahis oynayan kişilerden parayı elden aldıkları, oynamak isteyen kişiye gerçekten oynadığını göstermek ve güven vermek için yasadışı bahis sitesi üzerinden iki sıfır silerek kupon oluşturdukları, kupon tutmayınca paranın örgütün kasasına girdiği anlaşıldı.
Mersin İl Jandarma Komutanlığı ekipleri yasa dışı bahis oynatmak suretiyle haksız kazanç elde eden suç örgütüne yönelik dört yedi düzenlediği operasyonda otuz iki şüpheli yakaladı. Yakalanan şüpheliler adliyeye sevk edildi.
Alınan bilgiye göre, İl Jandarma Komutanlığı Siber Suçlarla Mücadele ekipleri yasadışı bahisle ilgili çalışma yaptı.
Aç kapıyı jandarma.
Ekiplerin çalışmasında Mersin, Antalya, Karaman ve Malatya'da yirmi sekiz adres ile otuz bir şüpheli belirlendi.
Bunun üzerine jandarma ekipleri Mersin merkezli dört ilde internet üzerinden yasadışı bahis oynatarak haksız kazanç elde ettiğini tespit edilen şüphelilerin yakalanması için yirmi sekiz adrese eş zamanlı operasyon düzenledi. Operasyonda tüm şüpheliler yakalandı. Jandarma'da ifadesi alınan şüpheliler Mersin Adliyesi'ne sevk edildi. Adreslerde yapılan aramada ise yüz otuz yedi adet cep telefonu, iki yüz yirmi dört adet sim kart, on iki adet bilgisayar, dört bin dört yüz kırk üç adet kredi, banka kartı, iki adet tabanca, bir adet av tüfeği, elli iki parça ziynet eşyası.
Aç kapıyı jandarma!
Yasa dışı bahisten elde edilen yirmi iki bin yedi yüz dolar ve yetmiş dokuz bin üç yüz yetmiş Türk lirası ile çok sayıda dijital malzeme ve doküman ele geçirildi. Öte yandan, suçtan elde edilen gelirle alındığı değerlendirilen beş adet lüks otomobile de el konuldu bildirildi.
Efendim, haber bültenimize yer alan haberleri sizlere aktardık. Önümüzdeki hafta sonu görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Urfa Değişim'de kalın.